Şş, bak la buraya. Hayırdır arkamdan falan konuşmuşsun.
Arkandan ne konuşacağım lan ben senin?
Arkamdan konuşmuşsun ya oğlum.
Konuşmadım oğlum, kimsin sen?
La konuşmuşsun la.
Bırak onu.
Hayırdır bacım, polis misin?
Bırak diyorum sana ya. Birine iz bırakmanın ne demek olduğunu biliyor musun sen?
Beni neden dövüyorsun?
Yalan söyleme ya.
Ya bırak saçımı. Sen bunu hak ettin.
Selam.
Selam. Şey, otursana. Garip ya. Burada oturuyoruz, konuşacağız falan. Yıllardır kafamda kuruyorum bu anı.
Ben de çok düşündüm ama hiç böyle olacağını hayal etmemiştim. Daha çok bağırış çağırış bekliyordum.
Aynen, bir tokat falan yerim sanıyordum.
Yani aklımdan geçmedi değil.
Bir şey içer misin?
Olur, bir çay alırım.
Bir çay alabilir miyiz?
Teşekkür ederim.
Bak Yaren, ben özür dilemek istiyorum. Sadece laf olsun diye değil. Gerçekten çok pişmanım. O zamanlar yaptıklarım çok saçmaydı. Sırf arkadaşlarım hadi şuna da sataş diyor diye sana öyle davrandım. Çok kötüydüm ya. Bayağı kötüydüm.
Biliyorum Tuğçe. O zamanlar zaten herkes bir şeyin havasındaydı. Ama seninkiler ağırdı. Beni ağlatıyordun. Sınıfta millet gülerken sen daha da üstüme geliyordun.
Biliyorum. O yüzden delirdim zaten. Geçen okulda bir olaya rastladım. Emir Taner'e zorbalık yapıyordu. Onu yere falan düşürüyordu. Aklıma bizim ilkokulda yaşadıklarımız geldi. Herkes tezahürat yaparken senin gözlerin doluyordu hep. Ben o anları unutamıyorum.
Ben de unutamıyorum. Ama artık sana baktığımda sadece onları görmüyorum. Mesela şu an karşımda oturup bu cesareti gösterebiliyorsun ya. Belki de değişmişsindir diye düşündüm.
Değiştim. En azından çok uğraştım. Hala tam iyi biri değilim belki ama o eski Tuğçe değilim artık. Seni kırdığım ve yaptığım her şey için özür dilerim. Hakkını helal et.
Tamam, helal olsun. Zaten ben içimde çoktan affetmişim yaptıklarını. Çünkü sana hala kin tutmuyorum. Hatta seni özlediğim zamanlar bile oldu biliyor musun? İlkokulun başlarında iyiydik aslında. Sonradan bozuldu işte.
Cidden mi? Vay be. Ben mahvettim her şeyi ya.
Yani toparlanır belki ama hemen değil. Şu an bile konuşuyoruz ya mesela. Bu bile bir şeydir.
Evet. Çok şey. Sağ ol Yaren. Cidden sağ ol.
Boş ver, geçmişte kaldı. Ama hatırlamayı da unutma. Çünkü bazı izler unutulmamalı. Hatırlarsak bir daha yapmayız.